Trendyol Süper Lig'in on dokuzuncu haftasındaki Çaykur Rizespor, konuk ettiği Corendon Alanyaspor ile bir ila bir berabere kaldı. Trendyol Süper Lig'in on dokuzuncu haftasındaki Çaykur Rizespor ile Corendon Alanyaspor bir ila bir berabere kaldı. Karadeniz ekibinin golünü sekseninci dakikada Valentin Mihai Mihail'e attı. Alanyaspor'un beraberlik golü ise seksen dokuzuncu dakikada Steve Maunay'den geldi. Rizespor'da Giannis Papanikolaou ve Alanyaspor'da ise Antonio Simao Muanza kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Maçtan dakikalar, altıncı dakikada Çaykur Rizesporlu oyuncu Papanikolaou'nun konuk ekipten Efecan Karaca'ya faul yaptığı pozisyonda, hakem Halil Umut Meler kırmızı kartı gösterdi. Ev sahibi ekip, sahada on kişi kaldı. on dördüncü dakikada ev sahibi ekip gole yaklaştı. Sove'un ceza sahasına getirdiği topla buluşan Zekiri'nin şutunu kaleci Ertuğrul Taşkıran kontrol etti. yirmi sekizinci dakikada ceza sahasının sağ kanadında topla buluşan Liman'ın atağını savunma karşıladı. kırk üçüncü dakikada Alanyaspor on kişi kaldı. Maestro, ikinci sarı karttan kırmızı kart görmesiyle oyun dışında kaldı. Karşılaşmanın ilk yarısı golsüz eşitlikte sonuçlandı. kırk yedinci dakikada Duarte'nin ceza sahasının sağ kanadından yaptığı vuruşta, kaleci Fofana topu kontrol etti. altmış ikinci dakikada Muhammed Taha Şahin'in ceza sahasının sağ çaprazından gönderdiği topla buluşan Laci'nin gelişine vuruşuyla Meşin yuvarlak ağlarla buluştu. Halil Umut Meler, V A R incelemesinin ardından golü, ofsayt gerekçesiyle geçersiz saydı. sekseninci dakikada ev sahibi ekip, öne geçti. Hojer'in pasında ceza sahası önünde topla buluşan Mihaila, Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, bir ila sıfır. seksen dokuzuncu dakikada konuk ekip beraberliği sağladı. Hagi'nin şutunda Mauni topa dokundu ve Meşin yuvarlak filelere gitti, bir ila bir. doksan artı beş dakikada Çaykur Rizespor'un kazandığı serbest vuruşta topun başına geçen Laci'nin vuruşunda Meşin yuvarlak savunmadan sekerek, kornere çıktı. Karşılaşma bir ila bir berabere sona erdi. Stat, Çaykur Didi, Hakemler, Halil Umut Meler, Samet Çavuş, Ali Can Alp. Çaykur Rizespor, Fofana, Muhammed Taha Şahin, Samet Akaydın, Segnin, Hojer, Papanikolaou, Laci, Augusto, D K.
altmış bir Mihaila, Olavoyin, D K. seksen beş Taylan Antalyalı, Zekiri, D K. yetmiş iki Mithat Pala, Sov, D K. seksen beş Halil İbrahim Dervişoğlu, Corendon Alanyaspor, Ertuğrul Taşkıran, Lima, D K. altmış yedi Fatih Aksoy, Aliti, Ümit Akdağ, D K. seksen beş Meşek, Duarte, Meykauta, Maestro, Baran Moultay, D K. kırk altı İbrahim Kaya, Efecan Karaca, D K. yetmiş iki Hagi, Ivank, Güven Yalçın, D K. yetmiş iki Mauni.